Ne oluyor? Ne oluyor? Ha? Adamları parça. Kolay gelsin. Tek siz kaldınız zaten. Değil mi? Geçen diyorsunuz ya şunlara. Birine 600 diyordunuz, sonra 500 mü demişsiniz? Aha şeker fasulyesi boncuk gibiymiş ya.
Şeker değil bu yeti ziraat.
Bu sefer de diyor ki hani 500'ü de 600'ü. Ya diyorum o pakladan değerliydi diyorum. Bitti mi o paklan?
Bitti bitti, şeker bitti.
İyi, gören gene de istiyor he mi?
Orada var, şeker orada var.
Kimin o? O senin mi?
Yok.
Şu şeker değil mi?
Abimizin o da.
Şeker gibi.
Ziraat.
Ha ziraatinki.
Ziraat.
Bu ne kadar şimdi ki?
Bunu da 400'e veriyor.
400'e mi düştü? Aa bari 400'e kadar düşürdünüz ya.
Niye de kalan yok, soğuk.
Kış geldi çok diyorsunuz. Ya geçen dedim ki atayım. İsteyen olursa da alayım göndereyim diye, öbür yerli vardı ya yassı hangisi 600 diyordunuz sabah.
Şu 500'en
Sabah 600 diyordunuz, öğlenden sonra 500 mü etmişsiniz onu da?
500 ettik, 500.
Bana diyorlar ki hani bu diyorlar 500'üdü bilmem ne. Ya diyorum o pakladan değil, anlatamıyorum durumu yani millet.
Şimdi kış geldi, millet oluyor.
Ha iki çeşit fasulye mi var burada şimdi?
İki çeşit.
Çok kaç lira?
O 500 o.
O 500 lira. O ne? Yerli yassı.
Yerli yaslı.
yerli
Şu da normal klasik yerlimiz. Bu da tertemiz duruyor. Eline sağlık ya.
Tertemiz tertemiz.
Nohudun da çok güzel.
Nohutu da 400'e veriyor. He.
400'e veriyor ne? İyi, eline sağlık bakın. Hadi hayırlı işler. Damlalı'ya gelin alın diyor. Birisi biberlik istiyordu Kozan'dan ha. 50 kilo mu ne? Ben de Damlalı'ya gidin sorun dedim ya.
Ben de tarif et de gelsin bir.
He. Kolay gelsin. Niye diyorsun ya? Sen habire müşterisin he mi? İyi iyi, kolay gelsin bak. Vallahi bitiremiyorsun. Demek ki az sipariş almışsın herhalde.
Zaten düğünü biliyor, arabası mı gider? Ya neredesin?
Bitmiyor ya.
Ben de seni yara arayacağım.
Ben çalışıyorum ya. Öğlen arası geliyorum. Sabah kurmuyorsunuz artık. Önce sabah 7'de geliyordun.
Ben sabah gene buradaydım 8'de 8.
Sabah da gelmiyorum. Okulda oluyorum işte.
Sabahtan beri kargoya sipariş veriyorum.
Ha verdin yani, aldın gene sipariş.
Aldım canım. Sürekli alıyorum.
İyi ya.
Şimdi gene gönderdim.
İyi o zaman, işe yarıyorsa ya.
Tam detaylı çek kocalık hep öbür haftalar gelemem ben.
Ya çek çek çek. Gelmeyecektim de bugün. Bugün gelmeyeceğim.
Aslında şu cevizi de doldurayım da çek.
Başka ceviz ne?
Var var.
Ne cevizi ki o?
Bu yağlı ceviz, yağlı.
Yağlı.
Köy cevizi.
Aynı 150 lira mı kiloları?
150 lira kilo.
150, 200, 250, kabak çekirdeği 80 miydi? Yarısını yiyor bak, yarısını yiyor.
Yesin. Yesin canı sağ olsun.
Şaka yapıyorum ya. Ne yapıyorsun?
Kabak çekirdeği.
Çekirdek mi alıyorsun?
Kabak çekirdeği 200 lira.
Çekirdek mi alıyorsun çekirdek? Biliyorum, söyledim. Bak yazmışsın maşallah.
Oraya 250.
Şu kavrulmuş güzel güzel.
Kavrulmuş.
Sipariş de alıyor Sultan Hanım.
Alıyorum, alıyorum, gönderiyorum da her tarafa gönderiyorum.
He. Bugün kargolar gitti değil mi bugün?
Gitti çok şükür.
Hafta içi gönderdin mi hiç?
Halen gönderdim. Bayağı gönderdim.
Ha, iyi o zaman ya.
Her taraf. Şu an gene Ceyhan'dan sipariş aldım. Onu hazırlıyordum.
Ha, iyi, eline sağlık bakayım ya. Ben de sabah gelemiyorum, hava soğudu. Böyle tadına bakıp alıyorlar bak. Güzel mi? İçi dolu mu? Eline sağlık ama. Hadi hayırlı işler, kolay gelsin ya. İstiyorsanız gelin burada tadına bakarak alın. Hani kıracak da vardı, o yok artık.
Kıracak var.
Ha, kıracağıyla da cevizin tadına bakıyorsun yani.
Tabii tabii. Kıracaksız olmaz.
İçine bakıyorsun öyle alıyorsun ha burada.
Evet.
Sultan Hanım'ın cevizleri.
Çok güzel ceviz.
Daha yaza kadar var diyor ya maşallah.
Hemen ince Bak ince kabuk hocam bak. Elimle kırıldı.
Elinden kırdın he?
Aha bak elimle kırdım cevizi.
Ya içi de böyle çıktı vallahi. Eline sağlık. Hadi kolay gelsin.
Elimle kırdım.
150 lira kilosu isteyen kargoyla istesin.
Evet.
Oh. Hadi hayırlı işler.
Teşekkür ederim.
Çökelik pendir gitmiyor.
100 lira çekerik.
Seni çekeyim. Bak aha bu.
<laughs> Ben ama satmıyorum, yok benim değil.
Senin mi bunu?
Ben bekmez satıyorum, dağınlı bekmezi.
İyi. Ne kadar? Dur bekmezini satayım.
200 lira kilosu.
Şu Doğanlı bekmez. Hani bakayım şöyle.
Evet. Bak bak bak.
Şöyle bir tanesini alabilir miyiz elimize?
Al al.
Su bidonu.
Evet.
Katı mı yapmış şöyle? Allah Allah. Doğanlı da bekmezi de çektim ha. Çok var mı bu?
Tabii be.
İki bidon mu var?
Çok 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 arkası var. Bir kazan dolusu pakır kazan.
Arkası çok. Bir bakır kazandı. Kaç kilo geliyor? 50 kilo mu geliyor?
100-200 kilo geliyor.
100-200. Daha hepsi duruyor mu?
Kazanına göre gelir o.
Yok birazını sattık, birazı duruyor.
200 lirayı böyle bekmezin. Kışın üşümen de ya.
250'ye verdik önce. Şimdi 200'e.
Önce 250, şimdi de 200'e veriyormuş.
200'e.
Kış gelince millet üşümesin diye değil mi?
Aynen. Aynen yani aynen.
Milleti düşünüyorsunuz siz ya.
Tabii ki bronşit olmasın.
Değil mi? Bronşit olmasın. Elinize sağlık bak.
Tabii tabii.
Tufanbeyliler görür.
Kargoyu yapamıyor nerede?
Der ki Doğanlı'nın pekmezi varmış diye gelir yani değil mi?
Tabii tabii. Aynen öyle.
Onu çekiyorum, o alıştı. Sen utanıyorsun. <laughs>
İnsan insandan utanır mı?
Değişiyor.
Utanmaz da işte.
Ya pazarcısınız o zaman. Burada da herkes görüyor.
Yani aynen öyle.
Ama burada daha çok izliyor ama herkes izliyor. Ha.
Akşam varınca geri dinliyor, izliyor kendimizi de.
Evet peynirler. Aha annem de buradaymış. Anne ne yapıyorsun?
Başkasına verme.
Ne alıyorsun?
Annem börüye mörüye yapıyor, parası yok.
Fiyatlarını alayım mı? Zam mı yaptın? Kampanya yapıp ucuzlattın mı?
Vallahi bu hafta düşürdük.
Kaç lira fiyatı?
Çökel 200 lira, lor 100 lira, şu 200 lira, yavan peynir.
Bu niye 200 lira? Yağlı mı?
Yok yağlı değil o zahmetli.
Olsun.
Zahmetli çökeli.
Yağlı peynir 220 lira.
220 lira. Şu
Yağı 400'e verdim.
400'e sattın kalmadı. O ne kadar? Yavan mı şu?
Bu da yavan peynir 100 lira.
100 lira. Maşallah eline.
Bugün yavaş gidiyor.
Ha, gidip bunu marketten alsalar kaç liraya verirler şu peynirleri, Ama
Çok pahalı.
Azıcık bir şey 200 lira, 250 lira.
markette daha pahalı değil mi bunlar yani? 100 lira dediğin 200-250 lira değil mi? Gelip şuradan pazardan hem de taze ürün. Haftalık mı yapıyorsun böyle?
Haftalık benimki her hafta geliyor.
Hangi köydü seninki?
Yeniköy.
Yeniköy'den geliyordun. Yeniköylüler maşallah var ya. Elinize sağlık bakayım ya. Hadi hayırlı işler. Doğanlı Yeniköy yan yana.
Aynen.
Şimdi ben
Anneni izliyor, sizi izliyor.
millet biraz da sizi izlesin ya.
He mi?
Şimdi geçen sordum şuna 600 dediniz. Ha bu şeker onu katmayayım. O 600. Şu 500'üdü. Bu 600'dü. Hatta 700 800.
700'ü de aynen öyle.
Bir ara 700 ya fasulye olunca şimdi izleyenler hepsini tek aynı fasulye sanıyorlar yani. Böyle bir şeyimiz var. Her birinin cinsi ayrı.
He 500 500 500 500 he.
Şu ne kadar? Bak 600'ü 500'e düşürmüş bak. Kampanya, elinize sağlık ya. Damlalı köyünden gelip alın. Kargo yapamıyorlar zaten.
He.
Değil mi? Binin yakınsa Damlalı'dan varın, Damlalı'da bir sürü bulurlar.
Yapıyor bu bazen de gönderiyor.
Ya seni bulacaklar ya da orada kimdi o? Onu bulacaklar. Bir siz hep gönderiyor mu artık?
Gönderiyor, kargoya da gönderiyor. Benim oğlan salıyor.
Öyle de numaranı da yapıştırayım şimdi senin.
Ben numaram ver de benim oğlanın numarasını yapıştır.
Oğlanın numarası. Oğlan kargoda yapıyor mu şimdi? Tamam, senin telefonunu da alacağım. Şu ne şeker fasulyesi biraz ufak ama da yine tadı güzel değil mi şeker fasulyesi?
He.
Şöyle şekilde. Ne kadardı bunun 8 kilosu? 8 kilosu 600. Şunun 8 kilosu ne?
400 ettik onu da.
400. Şunun da 8 kilosu 500.
500. 500.
3 tip fasulye var. Barbunya bu kadar mı hepsi?
He o.
Ha kalmamış barbunya, az kalmış. Hadi hayırlı işler, kolay gelsin.
Hadi sağ ol.
Ver de madem oğlan kargo yapıyor, ver numaranı o zaman.
Büyük hanım. Oğlan oradan veriyor şeyini.
O liste yapar. He. Siz de buradan postaneye getiriveriniz.
He.
Ha öyle edeceğim ben, sene başından beri size bunu diyorum ya.
He öyle diyor.
Şimdiye bittiydi.
He bittiydi. Herkes öyle bitirdi. Değil mi? Bitirenler öyle etti. Geçen hafta şeyi çektim ya, öbür hafta geldim yok dedi.
Bilmiyorum.
Sağ sağ canım yeter kalsınlar.
Bence paraya salıyorlar.
Ne numarasını sen?
Aa, şimdi şu oğlum yazıyor oradan çıkar numarayı. Nasıl çıkartacak? Ben çıkaramam.
Dur.
Ben bile yapıyorum, saldım diyor.
O oğlum yazıyor orada mesela.
Gözlüğüne ne? Şu.
He.
Dur.
Hı.
Böyle tut abi ben. 535. Annem bile gönderebiliyor ya.
Ben <laughs> gönderemiyorum, ben gönderemiyorum.
Dur. 500, 422.
Numarayı bile bilmiyor ki ne.
Tamam fasulye.
Telefonla oynamaya sıra gelmiyor yani.
Kaç yaşında senin bu oğlan?
Benim oğlum 25.
İyi tamam, büyükmüş. Bir siz yapamadınız ya.
He he.
Ha. Kuşburnu hepsi bu mu?
He bu.
Nereden getiriyorsun?
Damlalı'dan gel.
Damlalı'dan mı geliyorsun ha? Onu atarsan var ya seni pişinik için 100 kişi arar. Aynı değil mi fiyatlarınız?
He, ikisi de aynı.
Ha. Bak seninki biterse buradan da gönder ha.
O da benim zaten kaynım var.
Tamam, aynı fasulyeden gönder. Numarayı vereyim değil mi?
He, ikisi de aynı.
250, 200. Cumali Bey'in mi bu? Kimin?
He he, onun.
Senin mi? Ha.
Onun yeğenim.
İyi.
Gelmiş mi karşıcı dede?
Gelmiş dede beni çek diyor. Sen de attım ayvalarına bayılıyorlar ama. <laughs> Ayvaları bitirdin mi? Bitirememişsin. He. Sen o kızın evinde yaptın değil mi onu? Ama ayva iri iri ya. Şuna baksana, bomboş pazar ya.
Dede orada da var.
Varayım ben dedenin yanına öte.
Arap
Bu benim torun.
Sen mi gidip numaranı vereceğiz o zaman?
Yok, aynı Nazım
Aynı numarayla ben ilgileneceğim.
Ama açma.
lira.
Bir dakika, evet. İşte dedeyi çekiyorum.
Ben bir ihtiyaçım
Ondan atmadım dede, yani aradık ettik, açmayınca ben niye atayım, beni rahatsız ediyor.
Ben ilgileneceğim abi.
Bir de samanlı çöplü mümkünse göndermeyin yani.
yok ki.
Yok, bu şekilde gidecek hocam.
Yok bu şekilde.
Hani bu kutulu
Aha, tamam.
Ha, tamam
gidecek.
Nerede Hulusi?
öyle çek.
Evet.
Nazım'ın genel kaç?
Evet dede, kolay gelsin dede.
Ya hoş geldin. Bak ben Türkiye'ye iddiaya girdim 100 lira Kurban Bayramı'na kadar söz verdim. Mustafa Bey dedi Allah razı olsun. Ben Balıkesir'e de salıyorum. İnegöl'e de salıyorum.
Her yere gönderdin.
Türkiye'nin her yerine. Yok topta da salıyorum.
Tertemiz şu şekilde gidecek diyorsun değil mi?
Demişler ki dedenin malı yok. Dedenin daha 10 ton malı var.
Var değil mi?
Bu da gün
Şu ne oluyor? Şu normal kayısı kurusu değil mi?
Kayısı kurusu.
Şu ne?
Bu da gün kurusu işte.
Gün kurusu. Bunun ne kadar kilosu?
Aynı ben bu kurusu 400
Nasıl? Tadı nasıl bunun? Sert mi? Yumuşak mı?
Yenge bir bak gibi.
Bir bak yanlış demiyor değil mi dede? Sana sorayım bak.
100 lira. Yok yok 100 lira.
Bundan çok fazla kalmadı. Bu şeyden çok fazla kalmadı.
Ha, fazla yok yani.
O yüzden 100 liraya veriyor.
Dut var mı? Geçen dut mu diyorlardı?
Tut onları getireceğiz.
Ha, dut kurusu falan o ne kadar onun kilo?
Tut kurusu var, ide var. Şimdi evde bir de kuşburnu var.
buharlanmış ya bir
Ha, kuşburnu var mı? Çok isteyen oluyor.
İsteyenlere de salacağım.
Ha. Kuşburnu ne?
Ceviz var.
Kilosu ne kadar onların?
O hep 100 lira bende.
Her şey 100 lira.
İster ki 150'ye olsun ben 100.
Bak 100 liracı dede derler ha sana. 1 liracı gibi aynı.
He 100 lira.
Eline sağlık.
Cenazeye gittim. Belki 300 kişi ben sarılıyor.
Tanıyorlar he. Doğrudur dede. Maşallah bundan sonra tertemiz güzel gönderirsen.
Yenge.
Sen de yorulmam, ben de yorulmam yani. Eline sağlık bakayım. Kayısılar vallahi çok güzel duruyor. Şuna bak, kutular da güzel.
Ya bak.
Bu kutuları Malatya'da hazır yapıyorlar herhalde değil mi?
Tabii.
Evet.
Ben böyle 15 milyona yaptırıyorum. Böyle düzme
Ha, kutuları mi?
Paketlemesini de farklı yerde yaptırıyorduk.
yıkıyorlardı. Fabrikada
Ha.
Başka bir işletmede yaptırıyorduk
yıkıyorlar.
Ya
İşlemeciler.
paketlemeyi.
artık temizletip yaptır.
Temizlenir.
Eline sağlık dede.
He.
Kolay gelsin, adaylı işler. İki tane işte var, kayısımız var.
Vallahi yok bunda.
Çok sağ olasın.
Bunda yok.
Onu fakir birine sat. Az da ucuz sat.
Ya ben yengeme
Hadi hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Tamam mı? İnşallah ilgilenirseniz bak.
aynı şunun vallahi şeysi yok. Yengeme bir de hoşaf yapsın çoluk çocuk.
Yok var var, kayısımız çok var.
Bunda yok bunda.
Sağ olasın dede. Teşekkürler hadi.
Var hoşaflığımız var.
Var var. Var var ya, bizim de evin önünde kayısı var 5-6 tane.
Ya işte ben
Hadi sağ olasın.
Çekirdeğimiz de var, sağ ol.
Çekirdek de var. Çok sağ ol.
Yemiyorlar ha, niye?
Çok sağ olasın. Atacağım ben seni. Bugün paylaşırım.
Hoca dergah sana emanet. Bak ben namaza gidiyorum.
Ben eve gidiyorum bak ha.
Ben anlamam şu işi.
Ha mı? Kes. Ne, kim satıyor onları? Hoş bulduk. Rahatsız eden çok oldu mu? Sen kaça satıyorsun kilosunu ya? Bunlar kimin?
Bunlar da yeğenim.
Ha, yeğenin mi sat?
Namaza gitti benim yeğen var.
Kaç liraya satıyor? Bak şunları.
100 liraya satıyor.
Şunlar biraz şey olmuş ya.
He.
Şunları alması lazım içinden ya. Değil mi?
Tadı güzel ama.
He, tadı güzel. Dut da var. Yumuşak mı diye bakın. Poşetten bakıyorum. Bak elim vurmuyor mu?
Yiyebilirim.
Yok sağ olasın.
Ne diyor, ne var ne yok.
Vallahi iyilik ya, uğraşıyorum ya. Siz ne yapıyorsunuz?
Allah aşkına sağ olun. Hadi ben de Umre'ye gideceğim haftaya işte.
He, iyi. Çok aradılar mı?
Çok aradılar.
Gönderebildin mi?
Şöyle yalnız şey %50'sini gönderdim, %50'sini şey olarak güven meselesi.
Kargo mu pahalı dediler.
Yok kargo değil de güven meselesi var. Ben de vallahi dedim şimdi öbür ödemeli şey çok kesiyor. Sen söyle, kargolar ücret kesiyor.
He. Ya IBAN'ı alacaksın. Ondan sonra göndereceksin.
İşte onu diyorum. Yani bir de şöyle.
O öbür türlü gönderin, paranı göndermeyen bile çıkar yani.
Ya şöyle şey de var da o da çok kesinti yapıyormuş, sordum. %8 kesinti yapıyor.
Ha.
Kargocular.
Ha.
Kapıda güvenli ödeme var ya.
Ha onda.
O da %8 kesinti yapıyor.
Neyse.
%8 eklersen mal değişiyor bu sefer.
Hmm. Neyse babam.
Var mı yapacağım şey?
Yok sağ olasın.
Tamam sağ olun.
Çekeyim mi tavanı genel gönderirsen?
Öbür hafta, bu hafta tamam yok zaten.
Kalmadı. Bizim bir okulda bile hocalar soruyor o tavanı. Ya attım ya dedim pazar.
200 tane at dedim gitti vallahi.
Pazarda var ya bizim hocalar da soruyor. Geldi mi sabah bir aldım diyordu tava.
Aldı bugün epey verdim.
İşte bugün bizim hocalar hazırlıyordu sana kendini. Tufanbeyliler de gördü. Annem onda şey yaptı ya, o videoyu atınca nereden aldın diyorlardı.
Doğru kardeş.
Sen de çekince kalmamıştır. Hadi hayırlı işler. Haftaya tavanı mavanı gene çekek.
Getiririm, çok gelir. İnşallah inşallah.
Sen o tavayı reklam yaparsan biter anne öyle işte.
20 takım. Ya normalde ben zaten ondan 100 gol 100 gol gönderiyorum da.
Ha.
Antalya, Muntalya.
Fiyatların da güzel güzel.
Bu işte.
Ha.
Bu bulgur.
Şöyle şey var.
Eskiden öyle taze verirlerdi.
Var var biliyor biz ya. Maşallah. Bu neymiş? Bulgur kaynağı.
Bulgur kaynatayım
Ne diyor anne buna biz?
Şapşak şapşak.
Şapşam.
Yaza hazırlık yapın bulgurlara değil mi anne? Şapşağı var. Ne kadar şapşaklar ne kadar?
80 lira.
80 lira ucuzmuş. Şimdi haftaya da mı 80 olur, artar mı?
Haftaya da değişmez.
Değişmez. Ama yaza belli olmaz fiyatlar de. Eline sağlık. Ondan da almak lazım.
Lazım olursa ne alırım.
Şunlar kiminmiş ya?
Onlar yani yeğenimin de. Çekme yeter falan.
Çekmedim ki çok zaten. 3-5 video çektim.
Bulamadık dedim, gittim diyor.
Ha gene mi yok?
Değil mi? Yoksa o kadar çok kimseye vermezler.
Kolay gelsin, kolay gelsin.
Sağ ol hocam.
Niye diyorsun ya, nasıl diyorsun?
Yol yok kardeş
Vallahi sen kölgeden çıkmıyorsun hiç.
<laughs> Bizim yerimiz buraya kardeş ya.
He. Kımıldamıyorum, biri kapmasın diyorsun ha.
Yok kapmazlar da.
Kapmaz da şaka yapıyorum.
Birkaç gün sonra bir kayısı getireceğim.
Gene
80 liraya vereceğim kilosunu. Şimdi
rekabet başladı diyor. Evet pazara bak ya, köylüm iyi ya. Haftaya 80 liraya kayısı satacağım diyor ha. Yeri de süper bak. Vallahi. Bak 80 dedim ha, gelip bu 80.
Sıkıntı olmaz abi, gelecek.
Malatya'dan getireceğim diyorsun yani. 80 lira. İyi bak.
Aynen öyle abi.
İyi maşallah, güzel. Çayın da var mı şöyle sabah?
Çayımız var abi.
Bu nereye gidiyordu bana? Ha, havaya <laughs> gidiyormuş. İyi. Çayın taze taze. Kahvaltıyı da bunun başından mı yaptın?
Aynen öyle abi.
Eline sağlık. Tezgahta burada çökelekler bilmem neler. Kargo yapmıyordun sen.
Yok hocam, kargo.
Geleceğiniz Tufanbeyli köy pazarından ne diyecekler, bulacaklar seni?
Küçük Özen Şarküter.
Küçük Özen Şarküteri, pazarcı, kendi menli diye bulacağınız bakın.
Aynen öyle hocam.
Hadi hayırlı işler, kolay.
Sağ olun hocam, güle güle.
Şu görüntü çok güzel çıkıyor. Neye sinirlendin Mustafa?
Sinirlenmedim de. Adam reklam ediyor da ona.
Ne güzel işte, tanıtım yapıyor Tufanbeyli pazarını değil mi? Kolay gelsin. Hayırdır ya, ne alıyorsun ya?
Vallahi satıyor komşu.
Senden başladın. İyi maşallah.
Yaparız bunu, he.
İyi, eline sağlık. Ne kadar bu kazakların, tişörtlerin?
Vallahi tişörtleri, kazakları cennet hanım bilir.
Ne kadara satıyorsunuz?
Markasından markasına fark ediyor Mustafa.
Vallahi genel anlamda kaç liradan başlıyor, kaç liraya kadar fiyatları?
Paşam çocuk kazaklarını soruyorsan 100 liradan başlıyor.
100 liradan başlıyorsun. Ne zamandan beri yapıyorsunuz siz bu işi?
5 yıl oldu.
Ben niye görmüyorum hiç? Ben mi dikkat etmiyorum he mi?
Dikkat etmemişim Mustafa.
Ha doğru, ben pazara şu taraftan gelemiyorum köy ürünleri çekmekten buraya.
Doğru paşam.
Bura hepsi senin bu tezgahın.
Bura bize ait Mustafa.
Kazaklar, montlar, bilmem neler maşallah her şey var yani. Fiyatlar da mağazadan uygun de.
Evet.
Tufanbeyli köy pazarında bekliyorum diyeceğim ama. <laughs> Hadi hayırlı işler, kolay gelsin.
Hadi güle güle, çok sağ ol paşam.
Siz de sağ olun. Saat kaç oldu? Dur bir kişiyi daha çekeceğim. Çekeceğim. Küsüyorlar bak, aha şeyi de çek demiyor. Değil mi?
Bedava reklam.
Köy pazarını tanı, sen de çekeyim evet. Köy pazarımız burada. Bağla bağla ya, bu sefer getirmişsin mesela. İbrahim abi sen de yardım ediyorsun herhalde.
He hocam.
Ne yapıyorsun, nasılsın? Pek görmüyorum seni, hep şeyi görüyordum da.
Bayan işi olduğundan bu ilgilen.
Doğru gerçi. Hoş bulduk vallahi iyilik ya.
Gene satışa devam. Yeni mi ürünler getirdin mi, aynısı mı?
Satış. Yeni ürünler getiriyor, ucuz veriyor, haftada bitiyor.
Kaç lira bu yelekler neler?
200 lira.
200 liraya yelekler. Geçen hafta da önceki hafta da ayrıntılı.
Kışlık penyeler, kazaklar hep 200 lira işte.
200 lira kampanya vardı yani.
Kampanya var. Pazarda en ucuz gene ben veririm.
Ha. Gelip bulabiliyorum. Mustafa da evet pazarı geziyor.
Elimizden geldiği kadar millete ucuz vermeye çalışıyor.
İyi, eline sağlık bakayım. Hadi hayırlı işler. Köy pazarında bulabilirsiniz.
Hadi güle güle, sağ ol.
Pazarın reklamını iyi yaptım bu sene ha. Görmeyen geliyor ya. Sağ olun. Çekeyim böyle, ne olacak sanki. Peki. Bir şalvarlık diken daha buldum bak, eline sağlık.
Hoş geldin.
Maşallah çok çalışkansın ha. Tandırda görüyorum, ekmekte görüyorum.
Aynen.
Pazarda şalvarlık da dikmeye başlamışsın şunlara.
Aynen valla.
Ne kadar şalvarların?
350.
350 lira şalvarlar. Kumaşı mumaşı her şey sana mı ait?
Sana ait.
Sen şey mi dikiyorsun? Normal Adana şalvarı dikiyorsun ha.
Normal Adana şalvar.
Ha şu şekilde. Allah Allah. Eline sağlık. Ne kadar? 350 dedin.
350.
Sosyete şalvarı ne dikmiyorsun değil mi?
Yok, onu dikmiyorum.
İyi. Kargoyu da ne gönderiyorsun mu?
Kargoyla daha beni bilen yok.
Ha, bilen yok mu?
Göndermiyorum he.
Ama şimdi Adana'dan Kayseri'den ne istese dolmuşla da gönderin değil mi dikip?
Olmuşla da gönderirim he. Gönderdim Kayseri'ye birkaç tane.
Ha, iyi, iyi bakayım ya. Ha, telefonu da alıp isteyen olursa hem mesaj atıyorlar hem şey, ben ekleyeyim.
He.
Ona göre seni arasınlar.
Hı hı.
Modelini nasıl seçecekler? WhatsApp'tan atabilir mi sen modelini?
Atarım.
Değil mi? Çiçekli istiyor mu? Küçük çiçekli, büyük çiçekli.
He. Hı hı.
Ha. Evet, şalvarlıklar bunlar.
He, ondan diktim ben kendime bir tane.
Vallahi güzel. Eline sağlık bakayım. Bir gün de bunu böyle kesip biçerken çekeyim ha.
Şurada da var.
Nasıl dikti biçerken bir çekeyim.
Biçerken nasıl çekeceksin? Eve mi gelmen lazım?
Bilmiyorum, annemle gelirim ya.
He.
Kocaman şalvar maşallah, iyi bakayım. Eline sağlık. Hadi hayırlı işler.
He, sağ olasın.
Ne yazayım Fatıma?
Kavuncu Fatıma yaz.
Ya kargoyla da isteyen oluyor da kargo power 506
458 43 07.
43 07. Ya yeni mal getirmiş. Dur onu da çekeyim 5 dakika. 5 dakika çekeyim kaçacağım ya. Kolay gelsin. Gene dağılmış mı tezgah? Kalabalık çok, rahatsız olan çok olabilir. Hoş bulduk da rahatsız etmeyeyim kimseyi. Evet, kolay gelsin. Kameranım ne yaptın ya? Yeni ürünler getirdin mi?
Ne kadar fiyatlar artmış mı azalmış mı?
Vallahi ortalım çok pahalı hocam.
Çok pahalı diyorsun. Ne kadar ürünler şöyle pijamalar bilmem.
Mesela şöyle ceketim 250 TL hocam. 250'den başlıyor. Büyük yaş grubu 350.
Çocuk şey.
Eşofmanlarım 250'den başlıyor 400. Takımlarımız yine 400, 500.
Nerede? Şurada mı? Bir dakika abi. Ha bunlar mı eşofman takımlarda? 400-500 mü dedi anlamadım tam.
350, 400, termal taytlar, kışlık çorap.
400 o şekilde. Termal taytlar ne kadar? Kış.
Termal taytlar, büyükler 200 lira, çocuklar 100 lira.
Ha 100 liraya satıyor.
Onlar 350 herhalde battal. 3 iplik onlar.
Ha battal mı? İyi eline sağlık bakın. Pazarda değil mi bulabilirler sizi? Her cuma buradasınız.
Tabii tabii. Her cuma buradayız.
Yeriniz de sabit değil mi?
Yerimiz de sabit burada hocam.
İyi elinize sağlık bakayım. Çocuk takımları ne kadar şun?
Çocuk takımları 350, yelekler var 250.
300'e. He, değil mi? Yeni çocuğu da olanlar hayırlı olsuna giderken alabilirler yani.
Aynen öyle hocam.
Kazaklar ne kadar böyle?
Kazaklar, sivit tişörtler var 500, 600, 350, 400.
Güzel duruyor ha, şunlara bak. Bu şekilde Tufanbeyli köy pazarından bulabilirsiniz. Hadi hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olun hocam.
Yelek de getirmişsin. Ne bunlar, anne yeleği mi?
Evet hocam.
Bunlar ne kadar?
Hocam 500, ceketlerimiz 750, 650.
Şunlar mı 750-650?
Evet hocam şu değişiyor fiyatları.
Şunlar da var.
Bunlar 500 hocam o yeleklerimiz.
Ha, iyi bakayım eline sağlık. Nasıl, güzel mi ürünleri?
Çok güzel. Edalı'nın penyeleri gelmiş. Çok harika, çok güzel.
Ha, yeni malları da getireceğim diyordu.
Evet evet.
Ondan sonra çek beni, yeni getireyim diyordu.
Renkleri de çok güzel.
Ha çektim işte. Hadi bakayım kolay gelsin.
Teşekkürler hocam.
Bak iyi reklam yapıyor ha bunlar. Çok kaliteli diyor, edalı diyor. <laughs>
Edalı.
Hadi hayırlı işler. Güle.